Evet, şimdi ninjacılık oynuyoruz.
Ödüm patladı resmen.
Ben Kaptan Çürük Elmayım.
İncecilikte biri daha vardı. Hatırlıyorsun. Ben mermilerimi doldurayım.
Ninja çocuk.
Mermilerimi doldurayım ben. Ben sende.
Hadi güçlerimizi toplayalım. Bere Dilek. Oynuyor musunuz?
Bir dakika, ben iyi olacağım.
Ninjacılık.
Bir dakika, ben iyi olalım.
Oynayacak mısınız?
Evet, oynayacağız artık. Benim lütfen.
Sen oynayacak mısın Dilek?
Evet ama benim de.
Şimdi ben Kaptan Çürük Elmayım. Ninja çocuğu yenim. Dünyaya hakim olmak istiyorum. Hadi gelin oynayın.
Biz sürekli kaçıyoruz değil mi?
Hayır, biz onları yeniyoruz. Biz kaçmayız.
Yok yok, biz sadece ben iyi oldum da ondan.
Kaptan Çürük Elma kafa balonları buldu.
Gel benimle. Hadi onu yenelim.
O kötüler. Şu kafa balonları bul. Yani balon onlar.
Hadi gelin benimle.
Kafa balonları
Ninja çocuk.
Ninja çocuk.
Güçlerini al, ben bomba atacağım.
Bomba bomba burada. Rastgele Arda abi bomba nerede?
Burada bomba.
Yeni bomba bu ya.
Bom.
Bam.
Ha ha. I see you.
Hey, ben uyandırdım. Çocuk. Ben uyandıracağım.
Ben uyuyacağım şimdi.
Aa, yine çocuk.
Ben.
Yenge çocuk kaçıyor. Oh.
Ha.
Ah, Kaptan Çürük Elma iki kişi var orada.
Sizi yeneceğim. Söyle.
Orada iki kişi.
Ninja çocuk.
Hayır.
Allah Allah Allah. Oyunu anlamadığım için sadece sıkıyorum dedi. O yüzden yerimde durup duruyorum o kadar.
Arda abi benim silahım var bak.
Hadi yenelim onları.
Adam silah.
Gel benimle.
Ya arkadaş ben iyiyim, anlamadım.
Aa kaçıyor. Ay kafa balonlar.
Bam, güçlerini aldım.
Kaptan Çürük Elma kafa balonlar.
Ver zaman küresini.
Hayır.
Seni yok edeceğim. Kardeşini öldürdüm.
Aa, çok iyi numaraydı. Arda abi çok iyi numaraydı. Kaçıyor.
Biz oyun oynuyoruz abla.
Kaçar. Kaçar.
Gel buraya.
Ya Arda abi. Arda abi şuna bir numara yap be.
Emir gel geri, tamam mı? Şimdi oynayacağız seninle yine. Su mu aldın?
Arda abi topunu verir misin?
Al, ne oynayacaksın? Tamam, atlattırım ben sana. Siz 6'ya kadar burada değil misiniz?
Yok ben öyle değilim ya. Günaydın.
Vaa! Vaa! Dan dan. Gel. Ben harp notum. Vaa! Gel buraya. Geliyorum.
Ay, ödüm patlattım.
Seni yeneceğim.
Oynamıyorum ki ben.
Wow. Gel buraya.
Böyle silah mı olur ya?
Vah. Vah.
Yok, yok.
Ninja çocuk. Kaçma. Seni yeneceğim Elsa.
Atayım mı Arda?
Gel yanıma.
Baksana, görüşürüz.
Vah. Kaçma. Ninja çocuk.
Gel.
Sen oynayacak mısın Çayan?
Ne oynuyorsunuz?
Ninjacılık. Sonra patlayacağız.
Arda abi, atayım mı?
Vah.
Arda atıyorum.
Bana ver.
Ah!
Olamaz. Zaman küresini kıracak.
Arda abi ya. Ben bu çocuktan hiç mutlu değilim ya.
Seni yeneceğim ninja çocuk.
Arda abi öldürsün. Ben bu çocuktan hiç mutlu değilim.
Neden toprak?
Aa, teslim ol. Arda.
Ben.
Bam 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 bam. Ben iniyorum. Bak.
Ha, ben bunu biliyorum. Bu şey değil mi? McDonald's'tan çıkıyor.
Ne o?
Değil mi?
Bam bam bam. Aa!
Bak bunu McDonald's'tan çıkıyordu.
Aa, bir şey diyeceğim. Çabuk çabuk çabuk.
Evet, ondan çıkıyordu biliyorum.
Bir bakayım. Kaptan çürük elma, oraya çıkma. Kötü şeytan var.
Vah!
Ay, baba, hayır o değil.
I see you. Ah! Çok şeker ya.
Hayır ya seni. Abi.
Ben.
Bam bam bam.
Artık dünyanın hakimi biziz.
Arda abi bir şey diyeceğim. Bu ne?
Bakayım.
Silah bu, silah.
Bakabilir miyim?
Silah silah. Adam silahı.
Bilmiyorum ki. Bu bir komutan.
Ya hayır hayır abi verme. Çocuk hiçbir şey paylaşmıyor.
Aa! Hadi at topu.
Oy! Zaman küresini al.
I see you.
Bam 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 bam. Bam bam bam.
Ben.
Bam bam bam.
Vay.
Arda abi. Ne oynuyoruz?
Hem Granny hem ninjacılık.
Bam bam bam.
Granny Lengo.
Arda abi ne? Bam bomba.
Onu oynuyoruz. Vay.
Aynen bam bam bam.
Ninja çocuk.
Arda abi bir şey diyeceğim. Ninja çocuk.
Söyle.
Bam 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 bam.
Ben Kaptan Çürük Elmayım. Ah. Dünyanın hakim ben olacağım.
Piyu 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 piyu.
Ah.
Evet Arda abi ikimiz olacağız.
Bırak beni.
İkimiz olacağız.
Yardım et bana. Bombayı atıyorum.
Hayır hayır hayır.
Ruhunu aldım. Lömpen lömpen dansı yaptım.
Aa, bam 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 bam.
Aa!
Görüşürüz.
Aa!
Şuraya gideceğim.
I see you.
Yavaş.
<laughs> Var mı istediğin başka bir şey?
Yes ya benim.
Ah! Var mı istediğin başka bir şey benden?
Ver bana, ver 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 topu. Ben eve gidiyorum.
Hayır, istediğin bir oyun var mı? Gelin.
Bir daha geldiğimizde çok
Oynadık, yine oynar istiyorsan.
Sen bir daha geldiğimizde.
Tamam. Vay.
Şuraya abi topu. Topu ucuna tarafa git. Sen bizden alabilirsin.
Gelmedi ki daha. Ninja çocuk gel.
Sen
Gelir şimdi, gel bakalım. Oynayacağız direkt, tamam mı? Sen bana güven sadece.
ben bakacağım baba. Hadi gel ninja çocuk.
Bunu yeni aldın daha şey.
Daha çocuğa yeni ver.
Yeni aldın daha şey. Gülşah abla.
Çocuğa yeni verdik.
Pembe rengi çok seviyorum ya.
Ah ninja çocuk sakın. Sakın kes.
Ben Granny rengi o.
Ben o.
Aa, gel buraya.
Hayır o da bizden. O da bizden artık. Ben onu...
Hayır.
Sen bizden misin? Sen... Hayır. Biz oynuyoruz.
Gel buraya, yakala onu. Kuleye hapset.
Oynamıyoruz.
Ha, ha, ha.
Ninja çocuk.
Hayır. Önce beni geçmelisin. Ah, niye sana gücüm yetmiyor?
Orası birazdan kutularla dolacak. Hadi gel.
Gel benimle. Sen burada kal.
Hayır o bizden. O bizden, tamam mı? Topu tutan bizden. Lan biri vuruyor.
Tamam.
Lan biri vuruyor.
Dikkatli olalım.
Arda abi. Bam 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 bam. Kafanda.
Vah.
Yaralandı. Yaralandı.
Ver onu bana. Bilal amca bir tane bisküvi gibi bir şey alabilir misin ya? Sağ ol Bilal amca. Senin hakkın ödenmez.
Bizden.
Okul bitince hepsini vereceğim.
Arda
Ya bir tane hani almıştın ya.
Arda abi o da bizden.
Halleye benzer bir şey. Bir de süt o kadar.
Arda abi be. Arda abi ben de oynayacağım. Abi. Ben de oynayacağım. Kalkanım var. Yok vermedim, anneme verdim.
Bilal amca paran yeterse iki tane al, olur mu?
Arda abi bugün de sıcak bir gün var. Üzerinde kalkanım var.
Tamam oynuyoruz oynuyoruz, bir şey yok hadi.
Nereye gidiyor bu?
Buralarda gitmiyormuş.
Bak bak şimdi ne yapıyorum?
Hadi oynuyoruz Toprak, kaç.
Bam bam bam. Kaçacağım da. E bende biri yok mu?
Ha birisi senden olsun ya.
Evet ya. Ben ölebilirim. Arda abi.
Cemre evcilik oynayacak mı? Tamam.
Aa,
Vaa! Niye?
biri benden olacak mı?
Sen ikra senden olsun, tamam mı?
Bendensin gel iyilerden.
İyilerin takımındansın sen, tamam.
İyiyim zaten ben.
Tamam. Biz de ikimiz kötüyüz.
Kar 98 silah verdim. Biz kötülerdeniz. O ses silah bende. Sen?
Ya hani yani Allah'a çok şükür yardım ettiler de yoksa.
Aa göründü. Arda abi tam yere bir.
Bak baba, orada kim var?
Vaa, seni yeneceğim bak beni.
Arda topunu şuradan yardım. Arda!
Gel buraya. Demek savaş istiyorsun.
Üzerinde koruma var, öbür böyle orada kalıyor.
Ah, ah.
Arda abi! Anlatamıyorum.
Ben Kaptan Çürük Elmayım.
Bam bam bam.
Ben.
Siyah.
Ah, ne yaptın bana?
Bam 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 kafanı dönüyorum. Bam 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 bam. Öldüm ama size konuşabiliyorum. Arda abi verme.
Bana ver onu. Onun dünya sonunu getireceğim. Ah. Zaman küresinin koruyucusu o. Onu bana ver. Benimle takım ol.
Hadi geri bak.
Bana ver onu. <laughs> Onu bana ver. Kaçma. Seni yeneceğim.
Kuşu sıktım beyne. Kuşu sıktım beyne.
Ah. Ne yaptın bana?
İki kere kuş sıktım beyne.
Ah, bana ne yaptın?
Ben iki kere kuşu sıktım.
Ah.
3, 4, 5. Ben de 5 kere kuş.
Zaman küresi nerede?
Aa, Arda abi uyuyor.
Ay.
Ah.
Yeter 5 kere kuş.
<laughs> Gıdıklandım.
Hayır. Ya Arda abi bu niye ölmüyor?
Gıdıklandım.
Bu ne yapıyor?
Gel buraya.
Arda abi bu niye olmuyor?
Zaman küresini aldın mı? Ver bana.
Al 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 al.
Onu bana ver. Olamaz, kaptırdım. Granilango.
Biz pazara gidiyoruz, geleceğiz tekrar annemlerin yanına.
Tamam. Gelin hemen. Sallarım hem seni, tamam mı?
Bay bay.
Şimdi atlayacağız. Söz, merak etme, güven bana, tamam mı?
Arda
5'ten önce atlayacağım.
birkaç dakika dedin?
Tamam, 5'ten önce atlayacağız bak, söz. Söz.
Annem 9 dedi ama kafası çıktı.
Kafası nerede?
Orada. Kafayı
Demek beni yeneceğini düşünüyorsun.
Ona bomba atıyorum be.
Ah, beni yenemezsin.
Gel buraya.
Kaçamazsınız. Nereye gittin?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aa, maymun oldum. Uhu. Gel buraya.
Gelmedi.
Emir, oyunu oynayacak mı?
Arda abi.
Emir, oyunu oynayacak mısın? Ne istiyorsun?
Arda abi. Arda abi arkana bak.
Peki kaça kadar buradasın?
Saat kaç şu an? Arda abi.
4.30 geliyor.
20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
5.30'tur değil mi?
Arda abi be. Bak.
Tamam.
Aa!
Gel buraya.
Al öyle elinden onu. Onu bana ver.
Arda abi bunu da yapabiliriz.
Tuzak kuralım ona hadi.
Abi. Biz size tuzak kuracağız. Gel gel buraya be. Abi.
Kaçma. Güçlerini aldım. Seni bayılttım.
Ben sana doğru kork.
Kalkanı var. Hayır, onu getirmek yok. Bu tehlikeli, tamam mı?
Arda abi
O yok.
bana ver.
Nasılsın abi?
Kimse gelmiyor. Aa! Hayır.
Seni yeneceğim.
Hayır.
Çek kılıcına. Pandora'yım ben.
21, 22, 23. Sakın yapıyorum buraya.
Ben Pandora'yım.
Gelemiyorsun.
Ah.
Burası
Giremiyorum buraya. Yine geleceğim.
Arda abi ben yukarıdayım. Hayır öyle değil. En sevdiğim renk. Hayır ben uçağımı attım. Yok be. Arda abi uçağımı yere attım, kafasına kesildi.
Mavi.
Mavi değil. Turuncu.
Turuncu.
Turuncu. Merca. Dur ama sen bana söyle. Ben üstünden bildim. Ben de üstünden biliyorum.
Benim en sevdiğim renk ne sence?
Pembe.
Mavi, pembe ve mor.
Evet.
Arda abi kafayı bulamıyorum. Arda abi kafayı bulamıyorum.
Nerede?
Ya kafa nereye gitmiş be?
Nerede? Bulamadım. Nasılsın abi? Özlemişim vallahi, ne zamandır görüşemedik. Oyuncağının kafası çıktı baba. Şey, abi diyecektim, baba dedim. Allah söyledi.
Ay 5.
Gel buraya. Sizi göremiyormuşum.
Hayır burası iyilerin bölgesi, gelemiyorsun.
İşte sizi hem göremiyorum hem giremiyorum.
21, 22. Koşu olsaydı.
Maymun kurşunu mu? Nereye gittin? Ha, biz niye göremedik? Sana yardım edeceğim. Kaçmayın. Benden kaçamazsınız. Ben Kaptan Çürük Elmayım. Gel aşağı. Pony gücü. Ah. Dur sen dur. Özür dilerim. Kaçma. Geliyorum. Düşmanları bulamadım.
Ha, tamam Arda abi hazır.
Hadi yok edelim.
Arda abi en yüksekteyim. Buradayım Arda. Hadi sor. Arda görmesinler.
Hadi senin istediğin bir oyun var mı? Bu güzel değil mi?
Parlanca oyun.
Bu güzel değil mi? Beğendim.
Evet. Zaten oynamıştık Arda.
Evet.
Arda niye soruyorsun? Yeni oyun sandı. Arda.
Sizi görüyorum.
Arda ben saklandım.
Gücüm yetmiyor.
Arda ben saklandım. Tuzak kuruyorum.
Tamam, ben onları buraya çağıracağım.
Hayır çağırma sakın.
Hayır, sen dikkatli ol.
İyi de kalk.
Ben ölürsem sen kurtaracaksın.
Şimdi sen Arda abi burası yanlış bir yer.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, dikkatli ol.
5 taneden 4 tane.
Ben ölürsem üzülme. Ninja çocuk nereye? Tamam gelin ama.
Evet. Ya dolandım ben burada be.
Düşman gitti. Ha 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 ha. Demek arkadaşın seni bıraktı.
Gelemiyorsun.
Buranın şifresi ne acaba?
Şifresi yok, direkt gelemiyorsun.
Sen şimdi gizlice bizim karargahımıza girmişsin. Ondan sonra Pizza Bot seni karşılamış. Sen gelmişsin.
Tuzak yere düştü. Arda tuzak yere düştü be. Tamam.
Alıyorum, bekle.
İki tane bildi. Şimdi
Nerede? Gördüm. Gel.
Vardı. Bir kere izlemiş. Ben geldim.
Hoş geldin. Gel ninjacılık oynuyoruz.
Ben de
Sen değil, tuzak kuracağız, gel.
Hadi. Bu şimdi soracağım dördüncü oldu. Ya Arda.
Gel benimle.
Gelemiyorsun. Ya Arda bir türlü gelemiyorsun.
Ah.
Hayır biz size tuzak kuracağız iple. Evet. Arda. Derdim yardım et Arda.
Geliyorum.
Derdim yardım et.
Beril Dilek nerede?
Arda bak. Ha?
Tamam hadi devam devam devam.
Arkaya bakayım. İkinizin arasında.
Oynuyor mu ninjacılık?
Arda zaten en
Gel.
Seni mi seviyor benim?
Arda şöyle yapsak mı?
Hadi onu buraya çekmemiz lazım.
Tamam da önce bir aşağı olsun. Arda siz şuradan tutun arkadan, en arkadan. Sonra oraya bağlayın. Bağla. Şuna bağla.
İkra sen şimdi buraya geliyormuşsun. Hayır yoksa biz oraya seni yenecekmişiz.
Al bakalım. Al al al. Al. Al bitlerimi. Al. Al babacığım.
Ben şimdi gizlice buraya girmişim, tamam mı?
Hiçbir türlü
Sen çok şaşırmışsın. Ha, ne işin var burada demişsin. Seni yenmeye geldim. Savaş benimle. Şimdi 2 dakikaya.
2 dakika diyorsun, 15 dakika. Koruma kalkanı var.
Aa, kalkanı açtım. Hadi hoş geldin.
Açamadım. Hiçbir türlü açılmıyor. Hiçbir türlü açılmıyor. Arda neredesin?
Buradayım. Ninjacilik oynuyorsun. İp atlayacağız sonra.
Buraya gel. Alperen. Hadi gel otur. Ortak hazır. Evet bak. Tam güzel yap. Köpek.
Hadi onu buraya getirmeye çalış.
En sevdiğim renk. Dur dur. Bak ben onu getireyim. Hayır. Getireceğim buraya. Epi çekiyorum. Gel buraya da. O zaman hayır. Yemezsin.
Biz kazandık oyunu. Ha ha ha. Şimdi ip atlıyoruz, bay bay.